Kaybedecek bir şey kalmadıysa aldanmam, anlayamam da. Paylaşacak şey kalmadıysa. Teşekkür ederim. İyi ki buradayız. İyi ki beraberiz. Bütün eli yukarıda görebilir miyim arkadaşlar? Gel bana sor bana sevgi bu mu diye. Görürsene kalbime düşmüş genelime. Boş veren boş gezen olsan da bana ne? Ben sevemem kimseyi senin yerine. Baksana tarihe bal verir bile seni vermiş benim gibi birine. Baksana tarihe bal verir bile seni vermiş benim gibi birine.
Göksel Hanım, bugün Şişli özel bir A V M'de güzel bir konserdeyiz. Dışarıda da kalabalık sizi bekliyor. Neler söyleyeceksiniz önce?
Ne güzel, çok mutluyum. Ee, kalabalıklar bizi her zaman mutlu ediyor. Ee, biraz uzun yollardan geldik. Bu hafta çok yoğun bir haftaydı. Ayağımın tozuyla geldim. Ee, sahneye çıkacağım.
Yoğun da bir konser takvimimiz vardı.
Evet.
Yaz süreci nasıl geçti sizin için?
Güzel geçti. Ee, Mayıs ayından itibaren oldukça yoğun bir yazdı. Ee, arada bir single e, çıkardım, klip çektik falan. O çok hareketliydi. Ee, aslında bir single daha çıkarmayı planlıyordum ama öyle yoğun bir konser programı vardı ki onu yetiştiremedik. Şimdi onu konuşuyorduk aramızda.
Single nasıl olacak? Biraz ipucu verebilir misiniz hayranlarınız için?
Ya benim aslında yıllardır bitiremediğim bir albüm var. Onların içinden seçip seçip şarkıları şu an single olarak çıkartıyoruz.
Pandemi de girince araya aslında o albümü tam gerçekleştiremedim. Ee, her an bir sürpriz yapıp single'dan albüme de dönebilirim.
Peki yaz süreci yoğun geçti dedik. Tatile hiç fırsat bulabildiniz mi?
Çok kısa bir tatil yaptım konserlerimin arasında. Yani maalesef tam olmadı o iş.
Bir şey mi?
Evet, bir ışık gitti. Çok kısa bir tatil yaptım. O da konserlerin arasında. Ee, ya zaten ben pandemide çok uzun süre e, Ege'de kaldığım için aslında biraz e, dinlenmeye de e, denize de doymuştum. Fakat tabii yaz bitmeden bir yerlere kaçmayı istiyorum.
Sahneye dönecek olursak son dönemlerde sahnelerde bazı olaylar yaşanıyor. Ba- Diğer sanatçı dostlarınızın da başına gelmiş.
Hmm. Evet, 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 evet.
Telefon atılması, para atılması gibi. Bu tarz şeyler sizin de başınıza geldi mi sahnede? Nasıl, neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani e, tabii ki hiç hoş değil. E, ben de şeyden çok rahatsız oluyorum. Yani orada bir şey canlı canlı dinlemek, e, temas kurmak varken herkesin cep telefonuyla çekiyor olması aslında konsantrasyonumuzu sahnede çok bozuyor. Bir de üstüne, bunun üstüne bir de tabii e, sahneye fırlatılması pek akıl kârı değil. E, atan arkadaş herhalde e, çok coşkun duygular yaşadı o sırada. Ee, ama bunun nelere mal olabileceğini düşünmemiz gerekiyor. Hiç hoş değil tabii ki.
Son olarak da şuna değinmek istiyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı ve bir bes, e, marş bestelenecek.
Evet.
E, şöyle de bir görüş ortaya çıktı.
<laughs>
Bu sene marşı kadınlar bestelesin. Hatta bir köşe yazısı okudum. Marşımızı neden Göksel bestelemiyor diye. Siz bununla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Hmm.
Teklif gelirse nasıl düşünürsünüz?
O yazıyı okudum. Benim de hoşuma gitti. Onurlandım doğrusu. Ee, bir taraftan da hak da verdim şöyle ki, illa benim söylemem gerekmiyor tabii ki. Ee, neden bu tip durumlarda hep erkekler geliyor aklımıza? Neden erkek sesleri, neden erkek besteciler, sanatçılar geliyor? Ee, ülkemize gerçekten çok önemli, değerli kadın bestekarlar ve e, sanatçılar, ses sanatçıları var. E, bizlere de böyle bir görev verilirse onurla söylerim elbette.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim. İyi seyirler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Tamam. Evet, Onur Bey merhabalar, nasılsınız?
Evet.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Sağ olun, biz de iyiyiz.
Hayırlı olsun diyelim. Yeni reklam kampanyası ve Nisa Bölükbaşı ile birlikte neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederiz. Ya, keyifli oldu. Eğlendik. Çok eğlenceli bir ekiple çalıştık. Çok iyi bir ekiple çalıştık. Kendi işinde en iyi olan insanlarla çalıştık. Çok yetenekli bir yönetmenle çalıştık. İçerisinde bulunmaktan çok keyif aldım. Çok kreatif ve yenilikçi bir reklam olduğunu düşünüyorum. Bir manifestosu olan, bir şey anlatan bir reklam olduğunu düşünüyorum. Benim için çok eğlenceliydi. Farklı bir deneyimdi. İlk reklam filmimdi. Umarım devamı gelir. Nicelerini diyorum.
Evet, deneyim demişken de aslında ilk reklam filminiz, e, gerçekten hani çok büyük bir markayla, büyük bir özveriyle de başlayan bir şey aslında.
Evet.
Sizin de başarılarınız da konuşuluyor. Hem yurt dışındaki hem de aynı zamanda Türkiye'deki.
Şükür.
Bunları neye bağlıyorsunuz? Bu çıkışı nasıl buluyorsunuz?
Yani çok çalışıyorum, çok hayalini kuruyorum, çok istiyorum.
Bunun için de her şeyi yapıyorum. Çalışmalarımı devam ettiriyorum. Dil eğitimi alıyorum. Bir şekilde bu enerjiyi çektiğimi düşünüyorum. Bunu çok düşündüğüm ve istediğim için gerçekleşiyor.
Dizi demişken bu arada Avrupa'da da gerçekten, İspanya'da gerçekten çok fazla tutuldu. Sizin hatta İspanyolca öğrendiğinize dair de haberler çıktı.
Evet.
Şu anda o ne durumda bilgi?
İspanya benim hedeflerim arasındaydı zaten. Ben İspanyol sinemasını çok seviyorum. Hatta Ak Merkez'de sizle mi konuşmuştuk bilmiyorum. O zaman böyle bir gündem yoktu. Ben eğitim aldığımı, İspanya'da olmak istediğimi, İspanyol sinemasında bulunmak istediğimi söylüyordum. İşimiz İspanya'ya satıldı. Bir şekilde oradaki popülaritemiz arttı. Tanınırlığımız, bilinirliğimiz arttı. Benim de ekmeğime yağ sürüldü diyebilirim yani. İşime geldi.
Başka ba-
Eğitim almaya devam ediyorum. Umarım bir gün orada bir iş yapabilirim.
Neden İspanyol sineması peki?
Yani hikayesi hoşuma gitti, konuları hoşuma gitti, senaryoları, yazım dilleri, diyalogları, konunun işleyiş şekli. Genel olarak hoşuma gitti. Önce bir La Casa de Papel'le başladı bir o dizi serüveni. Onun dışında bir Mario Casas filmlerine sardım. Sonra yönetmenleri izlemeye başladım, takip etmeye başladım. Baktım ki ilgimi çeken sinema orada. İlgimi çeken hikayeler, konular orada ve içinde bulunmak istediğimi düşündüm.
Başka bir dil hedefiniz var mı peki İspanyol?
Ya İngilizcem var, İngilizce de öğrenirim tabii, geliştirmeye çalışıyorum ama şu anda İspanyolcaya odaklıyım.
İspanyol peki sinemasına şu anda kendi oyunculuğunuzun yeterli olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani çalışırsam neden olmasın? İstedikten sonra bir işe mesai harcadıktan sonra kesinlikle yapabileceğine inanıyorum. Her insan için geçerli bence bu.
Dizi de çok beğenildi bu arada Kardeşlerim dizisi. Yeni sezonda sevenlerinizi neler bekliyor?
Ya yeni sezon kaos dolu, enteresan hikayeler var, güzel konular var. Bize de bölüm bölüm geldiği için çok detaylı bilemiyoruz ama şu anda ilk iki bölümde çok heyecanlı ve güzel bir hikaye olduğunu söyleyebilirim.
Oyuncu kadrosunda değişiklikler var mı? Kimler var?
Evet, yeni yeni arkadaşlarımız katıldı, ayrılanlar oldu. Alışıyoruz, güzel bir çalışma temposundayız, mutluyuz.
Peki tekrardan hayırlı olsun diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun, kolay gelsin. Sağ olun, kolay gelsin.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel.
Abi tarihe şahit ettik resmen.
Abi tarihe şahit ettik resmen.